Orada. Çiçek pasajının olduğu yer. Oraya gittiğinde Sinop balığı olmalı. Dernek baş, konfederasyon başkanımız marketçi. Onun marketlerinde niye Sinop balığı satılmasın da gelmesin? Yani böyle olabilir. Yaparız.
E, antik dönemde bu işler e, yapılmış yani bu balıkçılık.
Evet.
E, çok önceki dönemde e, kitaplarda yazıyor.
Var tabii canım.
E, e,
E tabii canım tabii. Bu eskiden varmış zaten bizde. Yani biz, biz yani niye bir Ayvalık gibi veya eski çalışan arkadaşlarım bilir ben. Yemek yarışmalarına karşı çıktım. Banu Hanım da bilir. Hep dedim ki ya bize niye geliyor insanlar buraya? Balık yemeye geliyor. Bakıyoruz balık, balık yiyelim diyor mu Sinop'ta? Ya öyle diyorlar. Ama biz yemek yarışması yapıyoruz. Orada yok bilmem ne tavuğu, yok bilmem ne nokulu bunu yarıştırıyoruz. Ya bırak masaya.
Evet.
Salata yediniz mi?
Çok benziyor. Ayrı bir özelliği var, evet, biliyorum.
He? İşini çalışıyor. Çok önemli. Sinop'umuzun en büyük özelliği maalesef kötü dedikodu yani. Ondan uzaklaşmak çok önemli. Biz onu hiçbir yerde konuşmuyoruz. Bak hiçbir bizden bir şey duydunuz mu? Başka şöyledir, böyle şu aday, bu. Hiç kendimiz soruyoruz. Ve hep de kendimizi anlatacağız. Ama ben sizden daha diğer zamanlarda rica ettim. Bizim ileriye gitmemiz konusunda katkı sağlayın. Değil de şunun şöyle olmasında fayda var. Bunun böyle yapılmasında araştırıyorsunuz siz. Araştırmazı gazete, gazetecilik yapın. Getirin bize proje önümüze. Biz de onu yapalım. Yani bizim dediğimiz o. Ve hepsi açık insanlarımız. Hepsi şey. Yani bana göre ben burada ben kendim taplama müdür vekiliydim. Kontrol mühendisiydim. Hiçbir şeyim yoktu. Geldim pat istifa ettim yani. Hatta anam rahmetli dedi ki dedi, oğlum dedi altın bileziği de bıraktın attın dedi ya. Hiç unutmuyorum. Ne altın bileziği dedim ya. E dedi vardı ya maaş altın bilezik dedi yani bırak dedim. Ondan sonra böyle demişti yani. Olur. Yani bizim yapamayacağımız bir şey yok. O konuda bilgiliyiz biz. Ve şunda da iddialıyız. En çok hibe projeyi biz yaptık, biz kullandık. Üç tane proje yaptık. Başka Sinop'ta bunun içinde bu kadar yapan yok. Bunda konuda iddialıyız.
Yok zaten.
Yani yok Sinop'ta demiyorum. Bak belediye aldı, kullanamadı.
Proje yok yani.
Çöplükle ilgili almıştı. Yanlış hesap yaptılar. Bir sürü devletten para yaptılar.
Geri gitti.
Halbuki üç buçuk trilyon alacaklardı. bir yedi yüze yaptılar, bir beş yüze yaptılar, gitti.
Geri gitti, evet.
Ama bak diğerlerine bakın. E mesela bakın. Mesela Kurtuluş Kaya'ya bakın. Kayapen nasıl gelişti? Hibe kredi kullandı. Aferin, güzel. Teşvik ettik onları. Biz bunlar hep bunların gelmesine sağladık. Mesela KOBİ kredilerinde yani bizim eski dönemimizde seksen sekiz firmaya KOBİ kredisi vermesini sağladık Yenal Bey'in zamanında. E şimdi bütün herkesi burada ben kendim arıyorum. Bizim Halk Bankası ile ilgili kredilerimizi arkadaş alın, onu alın diye. Bütün sanayici olanı, imalatçı olanları arıyoruz. Ama tabii bunun içinde iyi kullanan iyi yere geliyor. E kullanamayan kötü yere geliyor.
Son krediyi kullanabilen var mı Sinop'ta?
Var.
Kullanabilecek olan başvuru yeni biten.
Var var var. He?
Son otuzunda baş can suyunu.
Can suyundan benim bildiğim kadarıyla Sinop genelinde yirmiye yakın firma kullandı.
Ya yeni başlamış ya.
En yok, ilavede de kaydettirdik.
En son Cuma günü.
Evet.
Ee, neymiş oradaki durum?
Havalandı. Sedat Bey olduğu için geç kaldım ben. Aslında en erken gelirdi de kaldı.
Gözükmez onlar.
Bayağı burası sıcak oldu ha.
Evet. Isınmışken biraz otursak.